Dostlar merhaba. Canlı yayın tadında yeni bir içeriğime hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır sağlığımla alakalı bilgi almak istiyorsunuz. Sağ olsun bir dolu dostum YouTube üzerinden, TikTok üzerinden ve WhatsApp üzerinden sağlığımla alakalı belki yüzlerce kişi soru sordu. İyi ki varsınız. Gün bugüne kısmetmiş. Yaklaşık 14 gün önce hastaneden taburcu oldum. Sağlığımla alakalı vurucu bilgiyi umuyorum video sonunda açıklarım. Yaklaşık 25 gün önce İstanbul Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'ne yeşil reçete bir ilacım için randevu almıştım. Randevu günü hastaneye gittim. Sağ olsun bir doktor yazalım dedi ve ellerimi gösterdim. Ellerimde artık tutmamazlık, uyuşukluk ve hareketsizlik vardı.
Bir dakika bekler misiniz dedi. Çıktı, 3 dakika 5 dakika sonra geri döndü. Dedi ki hocamız sizi görmek istiyor. Kim dedim, buyurun dedi, gidelim. Başka bir odaya geçtik ve ismini sonradan öğrendim. Ayça Gül Güngördü adlı uzman bir doktordu. Ellerimi inceledi, bir takım sorular sordu. Bu şikayetleriniz ne zamandır var dedi bana. Dedim hocam yaklaşık bir yıldır var. Neden başvurmadınız dedi. Dedim hocam defalarca nörolojiye randevu aldım, muayene oldum, şekerim vardır, yaştandır diye hep geri gönderdiler beni dedim. Dedi ki acil yatmanız gerekiyor. Hocam ben yatamam yani. Ben ilaç yazdırmaya gelmiştim. Dedi durumunuz bana hiç hoş gelmiyor. Tetkikler yapılması lazım. Bunun için de hastanede olmanız şart dedi. Peki hocam dedim. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Bu videoyu çekiyorum ama konuşma zorluğum şu anda biraz azaldı. Ataklarım geldiği zaman hiç konuşamıyorum. Ellerimdeki hareketler tamamen duruyor. Neyse Ayça Gül Hoca orayı burayı aradı. Servis aradı. Yer yok dediler. Başka bir doktor aradı. Başka birini aradı. Ve dedi ki çıkın, yatışınızı yapacağız. Ve servise çıktım. Yatışım yapılmak üzere görüldüğü gibi nöroloji servisinin kapısına girdim. Giriş o giriş.
Hemen yatışımı yaptılar. Kan tahlilleri, bir takım idrar tahlilleri. Günler günleri kovaladı. İlaç, kan alma, serum, ilaç tedavisi, doktor vizitesi. Günler geçti. Hep merak ediyordum, hastalığım ne acaba? Ben biliyordum ama acaba, acaba diyordum.
Bir hikayeyim, okumayacaksın asla.
Ve maalesef yatışımın 7. günü sabah doktorlar geldi. Her sabah 10'da doktorlar 6-7 kişi geziyorlar. Hatta yandan biri bağırıyor.
Abi geldiler abi.
Öyle bir geliyorlar ki 6-7 kişi birden pat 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 aralarında konuşuyorlar. O onu anlatıyor, o bunu. İşte şu kadar kısıtlı hareket var, bu kadar eksi artı falan. Doktorların başındaki hanımefendi bir doktor hastalığımı maalesef ağzından mı kaçırdı, isteyerek mi söyledi bilemiyorum. Söylediği teşhis bomba gibi düştü. Hayallerim yıkıldı. Teşhisim maalesef ALS. O kadar üzüldüm ki. Çok üzüldüm. Direkt servis doktoru ve doktorum Seçkin Bey'in yanına gittim. Dedim hocam benim teşhisim kondu. Nereden duydunuz dedi.
Dedim Hatice Hanım söyledi. Ben ALS hastası mıyım? Evet dedi. Peki hocam dedim, ben tedavisi olmadığını bildiğim bir hastalığı kabul ediyorum ama tedaviyi reddediyorum dedim. Olmaz öyle şey dedi. Birbirimizi kandırmayalım. Eski fonksiyonlarınız yerine gelmeyecek ama geciktirmek sizin ve bizim elimizde dedi. Dedim hocam ben tedaviyi kabul etmiyorum. Size de istediğiniz kadar zaman ayıracağım. Lütfen düşünün ve konuşalım. Tamam hocam dedi. Onu takiben psikiyatr geldi. Bir dolu sorular. Ölmeyi düşünüyor musunuz? Hocam dedim ben inançlı bir insanım. Bunu nasıl düşünebilirim? Bir takım garip soruların peşinden yine gerçeklerle tek başıma kaldım.
Dolanıyor. Ellerimde
Maalesef ataklar geldiği zaman konuşamıyorum ve ellerim tutmuyor.
kalkmasaydım
Konuşmaya çalışıyorum ama anlaşılmıyor.
Dakikaları sayıyorum.
Anlaşılmadığı zaman da kahrediyorum.
Artık gerçekten
İçimde fırtınalar kopuyor. Çok üzülüyorum.
Bizimkilerle konuşuyoruz öyle havadan sudan, haberleri yok hiçbir şeyden.
Ben hep hayatımda bazı şeylerle hayata tutunabildim.
Her cümle
Beni tanıyanlar, canlı yayınlarımı izleyenler iyi bilir kelebeğin hikayesini.
Ayağım kesildiği zaman o kelebeğin hikayesiyle hayata tutunabilmiştim.
Hep aynı
Kelebeği kendime rehber etmiştim. İzlemeyenler YouTube kanalımda izleyebilirler.
Koridordan geçerken aynaya gözüm ilişti bir an için seni yanımda gördüm. Kendi kendime
Hastanenin 8 veya 9. gününde hastaneden taburcu edildim. Pırıl pırıl bir hastaneydi. Tertemiz,
kaçmak istiyorum ama nereye
bakımlı, iyi personelle donatılmış.
geliyorsun?
Dolayısıyla başta Sayın Ayşegül Güngördü'ye, Doktor Seçkin Demir'e, servis hemşiresi Başhemşire Müyesser Kılınç Hanımefendi'ye, Burcu Çevik hemşireye, Mine Şahin hemşireye ve hasta karşılamada her zaman desteğini üzerimden esirgemeyen sevgili Sinan Olgun kardeşime kucak dolusu teşekkürler. İyi ki varsınız. Ve yine teşekkürlere geçmişken canlı yayınlarımda ve normal yayınlarımda yayın idareciliği yapan sevgili Hüseyin Üre'ye,
Bir gün unutacağımı
teknik desteğini esirgemeyen Alper Sakarya'ya, grafik ve dizayn desteği için Umut'a, International Moderator Tina'ya,
Bu gece
Moderatör Mütemmim Cüze, Ve yayınlarında, yayın yapımlarında maddi manevi her türlü desteğini esirgemeyen ve beni bir yıldır omzunda taşıyan sevgili Metafix'e kucak dolusu sevgiler ve teşekkürler.
Dakikaları sayıyorum.
Ve yine hayatıma dokunan operatör doktor Sever Çağlar'a,
Sanırım.
doçent doktor Muhammed Bayram'a
Konuşuyoruz öyle havadan.
ve burada ismini sayamadığım onlarca kalbimde yer etmiş kahraman dostlarıma
Her cümle
kucak dolusu sevgiler.
Bu geceyi atlatabilir
Hep beraber bu hastalığımı da mutlaka bir gün yeneriz. Ben inanıyorum. Hastanede benden dostluklarını esirgemeyen
Bir bardak su içtim ama boğazımdan geçmedi.
ve bir dolu insana
Bir düğüm var.
kucak dolusu teşekkürler.
Kaçmak istiyorum.
İyi ki varsınız.
Ama nereye gitsem sen de
Bilirsiniz aynı hastalık Stephen Hawkins'te de vardı. Allah rahmet eylesin. Şu anki derneklerin ALS hastalıkları üzerindeki 3-5 yıl ömürleri vardır perdelerini inşallah yıkacağız. Allah ömür verdiği müddetçe ben de yaşamaya ve sizlere içerik üretmeye umarım devam edeceğim. Tüm dostlara duyurulur. Hepiniz cansınız. İyi ki varsınız.
Karanlık sanki
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
O günlerden biri.